Duhan Suresi devam ediyor. Ayet otuz yedi.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. استعيذ بالله orada iyilik. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. أستعيذ بالله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. Bu ayette kaldık. Tamam olmadı tabii, vakit doldu. Halık-ı kainat buyuruyor. Evvelki ayetlerde İn haulâi inne haulâi leyekulûne in hiye illâ mevtetunel ûlâ ve mâ nahnu bimunşerîn. Ahireti inkar ediyorlardı. Dediler ki hayat ancak budur. Bundan başka bir hayat yok. Buna karşı Halık-ı kainat Habibine emrediyor. Bunlara anlat. Onlar maline, cahine, kuvvetine güveniyorlar. Fakat onlardan evvel ehum hayrun em kavmu tubbe'in vellezîne min kablihim. Onlardan evvel Tübbe'in kavmi, Hud kavmi, Ad kavmi, Nuh kavmi. Bunların ömürleri daha uzun, kuvvetleri daha fazla, malları daha fazla olduğu halde yoldan çıktıkları zaman peygamberleri inkar ettiği vakit Allah'ın kahru gazabına uğradılar. Bunlar onlardan daha kuvvetli değiller. Ee, onlardan ibret alsınlar. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Bu semavati, bu yeri, onların arasındaki mahlukatı bad-ı heva, abes, oyun olarak halk etmedik. Eğer ahiret olmazsa, ki iyilik, iyilik yapan, salih olan insanlar mükafatını görmezlerse, münafık olan, fasık olanlar da cezasını görmezse, gelmiş geçmiş halk etmesinden ne fayda çıkıyor? Abes oluyor. An, abes oluyor. E, ancak Can Ahkemül Hakimin hükmünü icra etmek için halk etti ve kendini tanıtmak ve bildirmek için halk etti, ona yaklaşmak için halk etti.
Eğer bu da ahirette cezanın olmasıyla zuhur ediyor. Olmasa dünyada ne yaparsa kendisinde kalırsa bu dünyanın hılkatinde ne anlaşılıyor? Laib gibi olur, oyun gibi olur. Subhaneke ma halakte haza batıla. Ya Rabbi bunları batıl halk etmedim. Bunları halk ettin ki kudret-i azametine delalet etsin. Herkes Allahu Teala'nın azametini bilsin, ibadet etsin, tanısın, bilsin. Laib değil, faydasız değil. Ve mâ halaknâhumâ illâ bil hakkı. Biz bu kainatı hak ve hakikatle halk ettik. Yaptık ki zatimize delalet etsin, kemal ilmine delalet etsin. وَلَاكِنَّ اَكْسَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Ama çok insanlar malumatın azlığından dolayı, aklın azlığından dolayı bunu bilmezler, hamakatinden dolayı bunu bilmezler. Çünkü dünya umurunda pekala bilir, ahiret umurunda aklını sarf etmez. Zaten değil ki bilmemek lazım. Mesela Avrupalıların bu sanatları yapmış, aklını orada sarf ediyor, bunu buluyor. Fakat ahiret cihetine gelince ihmal ediyor, zaten lüzum görmüyor. Aynen bizde de bu intikal ediyor. Dünya umurunda pekala biz biliriz. Fakat ahiret umuru hayal, hayalimize gelmez. O gelmemekten, ehemmiyet vermemektendir ki bilinmiyor. Yoksa ufak bir malum düşünce olursa elbette bu kainatı halk eden bir Halık vardır. Halıksız halk olan bir şey yoktur. Öyleyse o Halık'a yol olmak için ona itaat ve ibadet etmemiz lazım gelir. İnne yevmel fasli, fasıl günü, hak ve batılın birbirinden ayırdığı gün, küfr imanın ayırdığı gün ki kıyamet günüdür. Mikatuhum ecmaîn, hepsinin mikatidir ve mev'idi, mev'idi ve vaktin, vakitleridir. Mev'idin, vaadin vaktidir. Mikat, vakit olan, mev'id, mev'du, mev'idi kullihim. Mesela Kabe-i Muazzama'nın mikat yerleri var, oraya gitti mi ihrama girer. Bu da Müslüman ile müminleri, bütün kainatlar kıyamette mikatleri vardır, vakitleri vardır. Vaad-i ilahi orada zuhur edecektir. Vaad-i ilahi nedir orada zuhur eden? Kafirlerin ebedi kalması, asilerin ceza görmesi, müminlerin cennet cennet-i alaya, rıza-i ilahiye nail olmasıdır. İşte kıyamet günü asıl günüdür onlar için. O öyle bir gündür ki يَوْمَ لَا يُغْنِي مَوْلًا عَنْ مَوْلًا شَيْئًا. Yevme bir gündür ey Habibim, mahlukatına bildir, ümmetine bildir, mahlukata. La yughni mevlen an mevlen. Bir mevla, bir dost, bir akraba diğer bir dostu igna etmez, azab-ı ilahiden kurtarmaz. Yevme öyle bir gündür ki la yughni igna etmez.
Men etmez, azabı men etmez. Azab-ı ilahi geldiği zaman azaptan gani yapsın. Mevlen an mevlen şeyen hiçbir şeyi ve la hum yunsarun. O gün ve la hum yunsarun yumne'un minhu. Kimse kimsenin azabını men edemez. Kimse kimseye de azabı çekmek için yardım edemez. Ancak herkes kendine mahsustur. İlla men rahimallah. Ancak Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle ki onlar müminlerdir. Kemali bulunan hele müminler o gün diğerlere şefaat ederler, birbirine şefaat ederler. Yine dostluk devam eder. Allah'dan dost olmayan, Allah'ın lütfetmediği kimse, kimse kimseye hiç kimse onu azaptan hilas eder, ne kimse onun azabına yardım eder. İnnehu huvel azizur rahim. İnnehu muhakkak Allah Celle Celaluhu'dur. El azizu mülkünde galip, galibin galibi mağlup olmayan bir galip. Er-Rahim, rahmet sahibi de odur. İsterse dostlarına merhamet eder, dostlarına merhamet ettikten sonra izin, şefaat izni verir. O da yine dostlara şefaat eder. Yani imani olmayana ne şefaat var, ne Kur'an fayda verir, ne peygamber fayda verir. Onun yeri azab-ı elimden başka bir şey değildir. Ondan iman yukarı gelirse, Halik-i kainat istediği kulları diğer günahlarından isterse affeder, isterse affettikten sonra da derecat da verir. Cehennem azabının bir numunesini beyan ediyor. Cennette Halik-i kainat, cennet nimetle mestur. Zaten bütün şeyler topraktan hasıl, hasıl oluyor ya, bağlardan, bahçelerden. Onun için biz de bunu alır, biliyoruz, dünyada bunu görüyoruz. Cennetin nimetinin de bu kısmı bize bildiriyor ki aklımıza yerleşsin. Halik-i kainat kudret-i azametiyle Tuba şecai namında bir ağacı halk ediyor orada. Yemişi de fevkalade, kokusu fevkalade, dünyaya teşbih edilmez ki teşbih edelim birisine. Fakat bu ağacın dal budakları o kadar çoktur ki bütün cennet derecelerini hepsini ihata ediyor, bağın içinde gibi tutuyor. Böyle cennette olduğu gibi azap olarak bir de cehennemde halk ediyor. E cehennemde ağaç nasıl oluyor? E cehennemde ateşten mahluka, dünyada böyle ateşten mahluklar var. Semender namında bir kuştur, ateşte halk olur, öyle oluyor. Havada halk olan mahluklar var. Denizde olan mahluklar var. Bunları nasıl orada muhafaza ediyor, halk ediyor? Aynı o cehennemde de muktedirdir ki bir ağacı, ağaç olduğu halde bizim bildiğimiz gibi ateşin içinde ağaç nasıl olur? Ateşin içinde insanlar nasıl olur? Nasıl hayvanı halk ediyor? Dünyada vardır. Ahiret dünyada da numunesini göstermiştir. Orada bir ağaç halk ediyor. Onun da dadı kerih, tikenli, pis bir ağaçtır ki onun ufak numunesi dünyada mevcuttur. Nitekim Tihame'de, Hicaz kıtasının sahralarında bazı numuneleri vardır, ufakları ki o şekildedir. O aynı olmaz da o şekildedir. Mesela e, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek raihası kırmızı güle benzer. Kırmızı gülün ne haddi var ki o dereceye varsın. Fakat o nev'indendir. Yok, mesela bunun gibi. İşte bu ağaca, bu ağacı halk ediyor. Onun kökü cehennemdedir. Cehennemin her tarafını ihata etmiş ki azaba sebep olsun. Buyuruyor ki, İnne şecerete zekûmi.